Neymiş? Çocuk kitapları videosu çekecekmişim. Niye? Öğretmeniz ya. Velilere, öğrencilere falan tavsiye edeceklermiş. Ya ne gerek var? Zaten okulda tavsiye ediyorum ben çocuklara yeterince kitap. Ben, ben bu kanalı bunun için mi kurdum? Ben bu kanalı kendi okuduğum kitaplarla ilgili lagaluga yapabilmek için kurdum ya. Hayret bir şey. Hem rahat bırakın ya, çocuklar istediklerini okusunlar. Ne kitap tavsiyesi? Çocuk kitap tavsiyesi mi olur? İstediğini okusunlar işte. Ne darlıyoruz ki çocukları? <laughs> Yayında mıydık? Çekiyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Çöp Okur kanalına hoş geldiniz. Ben Gorki. Bugün çocuk edebiyatı ve çocuk kitapları üzerine konuşacağız. Şaka maka, evet. Gönül ister ki istediğinizi okuyun çocuklar diyelim size ama kitap seçimi çok önemlidir. O yüzden kitap seçimi üzerine birazcık tüyolar vereceğiz. Birazcık da tavsiyelerde bulunacağız. Çok değil ha. Yani bu kadar da telaşlanmaya gerek yok. Siz yine istediğinizi okuyun. Ben gerçekten de bu konuda özgürlükten yanayım. Ee, şimdi e, bu seçkiyi yaparken, bu tavsiyelerden oluşacak olan bu videoyu e, hazırlarken e, Notos Edebiyat Dergisi'nin geçen sene yaptığı bir seçki vardı. En önemli yüz çocuk kitabı seçkisi. Bundan faydalanacağım. Ne? İşin kolayına mı kaçıyorum? Ne alakası var canım? Yapılmış bir seçki var işte, onu paylaşıyorum. Yapılmış seçki zaten biz istesek ulaşırdık mı diyorsunuz? İşte bu iş öyle değil. Bu işin içerisinde yorumlar ve tavsiyeler de var. Şimdi listemize genel bir bakış atalım öncelikle. Önem, en önemli yüz çocuk kitabı. Şimdi bu listeyi kim oluşturmuş? Bu listeyi oluşturan üç yüz yedi kişilik bir seçici kurul var. Bu seçil, bu seçici kuruldaki kişiler yazarlar, e, efendime söyleyeyim çevirmenler ve yayıncılar. Yani bu işin uzmanları. Bu işin uzmanları olduğu kesin ama bu listeyi oluşturanlar kendi beğenilerine göre ve kendi çocukluklarındaki okudukları çocuk kitaplarına göre biraz değerlendirme yapmışlar. O yüzden bu kitap çoğunlukla klasik çocuk kitapları ağırlıklı bir e, liste olmuş. Ama bu liste çok önemli bir ve kıymetli bir liste olduğu için ben bu listede bulunan bütün kitaplardan şöyle hızlıca bahsedeceğim. Ve e, açıklamalar kısmında da listeyi tam liste olarak e, paylaşmaya gayret edeceğim. Şimdi e, bu liste, bu yüz kitaplık listede en çok e, listeye kitap sokan isim Jules Verne. Jules Verne üzerine muhteşem bir adam. Muhteşem bir yazar. Jules Verne üzerine zaten ayrıntılı başka bir video çekeceğim. E, o yüzden onu çabucak geçiyorum. yedi tane kitabı var bu listede. Onun dışında birden fazla kitabı olan, birden fazla kitapla listeye giren isimler var. Mesela Aziz Nesin var bizim edebiyatımızda. Çok önemli bir isim. İşte Ben de Çocuktum, Şimdiki Çocuklar Harika ve Anıtı Dikilen Sinek kitaplarıyla listeye girmiş. Hepsi muazzam. İşte Vasconcelos var mesela. Şeker Portakalı ve Güneşi Uyandıralım kitaplarıyla listeye girmiş. Bu listede yok ama biz bunların yanına bunlar, bu iki kitabın devamı olan Deli Fişeği de ekleyebiliriz. Muazzam kitaplar.
İranlı e, yazar Samet Behrengi'nin iki çok önemli kitabı var listede. Küçük Kara Balık ve e, Bir Şeftali Bin Şeftali. Bütün çocuklara okutulması gereken, işte insana sabretmeyi, sorgulamayı, keşfetmeyi, emek vermeyi öğreten e, çok kıymetli kitaplar bunlar. Kim ne derse desin, e, ben samimiyetle söylüyorum. Ben bu hayatta iyiye, güzele dair ne öğrendiysem önce kendi ailemden, sonra da kitaplardan öğrendim. O yüzden mutlaka bu tarz kitaplar okutmalıyız çocuklarımıza. Ee, sonra listede mesela Roald Dahl var. Charlie'nin Çikolata Fabrikası ve Matilda'nın yazarı Roald Dahl. Yazdığı bütün kitaplar muazzamdır. Hepsini gözüm kapalı tavsiye edebilirim. Ee, Christine Nöstlinger var. Kim Takar Salatalık Kralı ve Konrad veya Konserve Kutusundan Çıkan Çocuk kitaplarıyla. Ee, bu iki kitap da kesinlikle keyifle okunacak kitaplar. İki kitabı olan e, yazarlardan başka kim var? E, Eric Kastner var. Uçan Sınıf e, ve Küçük Afiyeler serisiyle. E, Michael Ende var. Momo ve Bitmeyecek Öykü kitaplarıyla. İki, iki kitabıyla beraber girmiş. Mark Twain var. Tom Sawyer'ın maceraları, maceraları ve Huckleberry Finn'in maceraları kitaplarıyla. Bunlar birden fazla kitabı bulunan yazarlar listede. Ee, böyle bir şeyle başlamışım listeye, neden öyle yaptım bilmiyorum. Burada Mark Twain demişken burada listeyi domine eden bir Amerikan İngiliz Edebiyatı serisi var. Şimdi e, hızlıca onlardan bahsedeyim. E, Alice Harikalar Diyarında, Gulliver'in Gezileri, Peter Pan, Define Adası, Robinson Crusoe, Polyanna, Mutlu Prens, Oz Büyücüsü, Beyaz Diş, Tom Amca'nın Kulübesi, Küçük Kadınlar, Demiryolu Çocukları, Siyah İnci, Robin Hood, Söğütlükte Rüzgar, Gizli Bahçe, Orman Kitabı. Bunlar İngiliz Edebiyatı'nın önemli klasikleşmiş çocuk romanları. Ee, aynı döneme denk gelen ama İngiliz ve Amerikan Edebiyatı'nın içerisinde yer almayan, çoğu Avrupa'da başka ülkelerde yazılmış olan başka kitaplar var. Yine klasik e, çocuk kitaplarına dahil edebileceğimiz Küçük Prens, Pal Sokağı Çocukları, Pinokyo, Heidi, Nils, Nils ve Uçan Kaz, e, Çocuk Kalbi, e, Şişkolarla Sıskalar, e, Vahşi Şeyler Ülkesinde, İki Çocuğun Devri Alem, İki Çocuğun Devri Alemi. Bunlara dahil edebileceğimiz eserler. E, bunlar klasik çocuk edebiyatının olmazsa olmaz eserleri. Bunlar dönemsel olarak bunlardan biraz daha sonra gelen e, Pıtırcık, Pippi Uzunçorap, Martı, Ayı Olmayan Ayı, Gizli Yediler serisi var. Bu klasik kitaplar serisi, yani bin dokuz yüz ellilere kadar süren dönemde yazılmış bu kitapların büyük bir çoğunluğu. Bundan sonra da bu bin dokuz yüz ellilerden sonra listeye giren çok fazla eser yok maalesef. Ee, Asa Lind'den Kum Kurdu serisi var. E, Brigitte Labbe'nin şahane serisi Çıtır Çıtır Felsefe var. E, yakın tarihli kitaplardan e, David Almond'un Dünya Büyülü Bir Yer ve John Boyne'un Çizgili Pijamalı Çocuğu var. E, modern kitapların arasında sayabileceğimiz. Başta söylemiştim. Yani bu listenin tamamen ya büyük bir çoğunluğunun klasik eserlerden oluşan bir liste olmasının sebebi aslında seçici kurulun yaş ortalaması ile ilgili bir şey. E, bu seçici kuruldaki insanlar kendi çocukluklarında okudukları ve onlara okuma alışkanlığı kazandıran kitapları seçmişler. E, dolayısıyla bu listenin böyle bir liste olması çok normal. Kaldı ki bu listede şu ana kadar adı geçen bütün kitaplar kesinlikle çok rahatlıkla gözümüz kapalı çocuklara ve ailelere tavsiye edebileceğimiz kitaplar. O konuda bir sıkıntı yok. Ee, burada dikkat edilecek hususlardan bir tanesi şu. Ee, bu kitapların kalitesiyle ilgili sıkıntılar oluyor. Yani atıyorum Mutlu Prens'i e, bir kitapçıya gittiğinizde bir sürü farklı baskısını görebiliyorsunuz. Ya da internetten baktığınızda kırk tane Mutlu Prens görebiliyorsunuz. Her yayın evi basmış. Nedir bunun sebebi? Çünkü şöyle bir şey var. E, telif kanunlarına göre. Bir e, yazar bir ölümünden yetmiş yıl geçtikten sonra o yazarın kitapları artık kamu malı oluyor ve isteyen herkes basabiliyor. O yüzden de klasik eserlerin birden fazla basımını görürsünüz piyasada. Lütfen e, bilinmiş, tanınmış e, yayın evlerinin kitaplarını almaya özen gösterin. Çünkü bu diğerlerinin çevirileri e, ve düzeltmeleri çok iyi olmayabiliyor. E, bu kitapların hepsini tavsiye ederiz dedikten sonra e, acaba çocuk kitabı mı diye soru işareti uyandıran bazı eserler var listede. Bunlara değinmek istiyorum ben. Mesela e, Don Kişot. Don Kişot aslında çocuk kitabı değil. Neden çocuk kitabı değil? Çocuk kitabı tanımı aslında daha yakın zamanlarda koyabildiğimiz bir tanım. Yani çocuk kitabı aslında çocuklar için yazılmış bir kitap olmalı. Çocuklar için yazılmış, e, çocuk psikolojisi düşünerek yazılmış e, kitaplara biz çocuk kitabı deriz ve çocuk kitaplarının büyük bir çoğunluğu, yani genel kriter olarak bunu da sunabiliriz, iki yüz elli üç yüz sayfayı geçmez. Ee, onun üzerinde artık iki yüz elli üç yüz sayfayı aştığında artık gençlik kitabı sayabiliriz biz bunları. Dolayısıyla bir çocuk kitabının iki yüz elli üç yüz sayfayı geçmemesi gerektiğini göz önünde bulundurursak Don Kişot ya da Herman Melville'in Moby Dick'i yedi yüz elli sayfadır Herman Melville'in Moby Dick'in orijinali. O Moby Dick'i sen çocuklar okuyabilsin diye yüz elli sayfaya indirdiğinde artık ondan geriye ne kalmıştır? Tartışılır. Ya da Charles Dickens'ın Oliver Twist'i altı yüz sayfalık bir kitaptır ve aslında bir toplum ve sistem eleştirisi yapmaktadır Oliver Twist'te Charles Dickens. Dolayısıyla bunlar çocuk kitapları mı bir soru işareti. Ya da William Golding'in Sineklerin Tanrısı çok sert bir kitaptır. Çocukları okutmalı mıyız?
Bilmiyorum. Kararsızım bu konuda. Belki genç, gençlere okutabiliriz lisede ama e, çocuk kitabı dediğimiz şey birazcık daha özenle seçilmesi gereken bir şey diye düşünüyorum ben. E, günümüzde mesela artık bu konuda çok geliştiğimizi düşünüyorum ben. E, günümüzde yayın evleri e, hem nicelik hem nitelik olarak çok iyi çocuk kitapları yayınlıyorlar. E, yazılan kitaplar hep çocuklar için yazılıyor. Birincisi bu önemli nokta bu. Çocuklar için yazılıyor. İkincisi mutlaka e, bu kitaplar bir pedagog elinden geçiyor, inceleniyor çocukların psikolojisine uygun olup olmadığı yönünde e, ve e, çocuk edebiyatı kriterlerine tam uyuyorlar. O yüzden günümüzde aslında kitap raflarına gittiğinizde çocuk edebiyatı diye ayrı bölümler bulabiliyorsunuz artık. Eskiden böyle değildi ve e, sayısız seçenek var. O yüzden aslında çocuk edebiyatında, çocuk zevklerinde, çocuk çocuk edebiyatı dediğimizde, çocuk kitabı seçimi dediğimizde çocukların zevklerine güvenmek gerekiyor dememin sebebi aslında buydu. Listede e, bu bunların dışında ne var? Masallar var. Klasik masallar. Binbir Gece masalları, La Fontaine masalları, Andersen masalları, Ezop masalları, Grimm masalları, Perrault masalları, Kelile ve Dimne, e, Eflatun Cem Güney'in derlediği masallar, Keloğlan hikayeleri ve Dede Korkut hikayeleri alınmış bu en önemli yüz çocuk kitabı seçkisine. Masallar iyi güzel, masallar kültürel bir ögedir. Geçmişten günümüze aktar, aktarıcı bir özelliği de vardır kültürü. E, masallar kıymetlidir ama hala günümüzde mutlaka bütün çocukların okuması gerekir şeklinde tavsiye edebileceğimiz değerde midir? Bu tartışılır. Kaldı ki bazı masallar gerçekten kesinlikle çocuklara okutulmaması gereken masallar arasındadır. Grimm masalların bir kısmı öyledir mesela. Bu listede var. Binbir Gece masallarının bazılarını çocuklar asla okutmaması gerekir. Dolayısıyla e, piyasada bu adla basılmış kitapların içerisinde mutlaka yayın evlerinin kontrolünden geçmiş, pedagogların elinden geçmiş versiyonlarını alıp okutmak gerekir çocuklara. Fantastik edebiyat eserleri var. Ben de çok severim fantastik edebiyat eserlerini. Hobbit, Narnia Günlükleri, Yerdeniz Öyküleri ve Harry Potter. Dört tane fantastik edebiyatın çok önemli dört tane e, eseri var seçkin içerisinde. E, güzel seçilmiş. E, çizgi romanlar var. Tenten, Red Kit ve Asterix. Üçüne de bayılırım. Bazen ebeveynlerin bu konuda endişeleri oluyor. Ya çizgi roman kitap mı ki? Yani çocuklar bunlarla zaman kaybı. Hayır. Zaman kaybı değildir. E, çizgi roman iyi bir okuyucu olmanın belki de ilk adımıdır. Ön yargılı davranmamak gerekiyor. Ben de çok okudum. E, Ve hiç de pişman değilim. Çocuklar bırakın çizgi roman da okusunlar. Sadece çizgi roman okuyorsa böyle orada bir problem olduğunu düşünebiliriz ama çizgi roman da okumasını da bir sıkıntı yoktur. Daha çok böyle e, okul öncesi çağına hitap eden tarzda kitaplar da var listede. Tabii ki çünkü okuma alışkanlığı ve insanı etkileyen kitaplar ta o yaşlardan başlıyor. Listede o e, oralardan kitaplar olması da normal. Mesela Aç Tırtıl, Eric Carle'ın Aç Tırtıl'ı e, ya da Feridun Oral'ın Böğürtlen Cini ve e, Sarı Gagası, e, Kanatlı Kediler Masalı, Ördek, Ölüm ve Lale gibi daha çok okul öncesi ya da ilkokulun ilk yıllarında okunabilecek tarzda kitaplar da var listede. Bu kitapta tabii ki hep yabancı eserler yok, çeviri eserler yok. Ee, başta Aziz Nesin'den bahsetmiştik. Üç tane eseri var diye. Onun dışında tabii ki bir çocuk kitapları e, efsanesi olan Gülten Dayıoğlu var listede Fadiş'le. Başka eserleri de alınabilir. Bir sürü çok güzel eseri var. Yine e, günümüz edebiyatında hala yazmaya devam eden, üreten, çok üretken iki efsane yazarımız var. Behiç Ak ve Sevim Ak. Behiç Ak, Güneşi bile tamir eden adam. E, Sevim Ak da Vanilya Kokulu Mektuplar e, kitaplarıyla listeye girmişler ki onların da aynı şekilde Gülten Dayıoğlu gibi pek çok farklı kitapla bu listeye girme ihtimalleri vardı. Sayısız muhteşem kitapları var. E, bunlar, bu üçü e, çocuk edebiyatı konusunda efsane üç yazarımız. Diğer listedeki diğer e, e, Türk yazarlar ise aslında birer çocuk yazarı değil, çocuk edebiyatı yazarı değil. Çocuk edebiyatıyla ilgili eserler de vermiş isimler. Mesela Hasan Ali Toptaş'tan e, Ben Bir Gürgen Dalıyım var. E, ya da işte e, Dağlarca'dan e, Balina ve Mandalina var. İşte Yaşar Kemal'den Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Karınca, Nazım Hikmet'ten Sevdalı Bulut, e, Muzaffer İzgü'den Ökkeş serisi e, ya da Rıfat Ilgaz'dan Bacaksız serisi e, bu listede bulunan diğer e, Türk Edebiyatı eserleri. Bunun dışında mesela Ömer Seyfettin'den Kaşağı, Kemalettin Tuğcu hikayeleri denmiş. Hepsini almışlar ayırt etmeksizin. Bunlar da listeye girmişler. Ama ben özellikle dediğim gibi Gülten Dayıoğlu, Behiç Ak ve Sevim Ak'ı çocuk edebiyatı yazarı olarak kabul ederim. Diğerlerini kabul etmem. Diğerlerinin eserleri zaten bu üçün eserleri dışında tartışmalıdır. Çocuklara şey tartışmalı derken mesela Sevdalı Bulut çok güzel bir çocuk kitabıdır. O ayrı mesele. Ya da Bacaksız serisi, Ökkeş serisi çocukların okumasında sakınca olan şeyler değil ama Kemalettin Tuğcu kitapları tartışılır. Ömer Seyfettin'in Kaşağısı tartışılır bence. Yani ne kadar çocuk kitabıdır bunlar? Çocukların dünyasına ne kadar hitap eder? Çocukları oku- okutmalı mıyız konusunda yine benim soru işaretlerimin bulunduğu eserler olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi Daha önce de söyledim birkaç sefer. Bu listeyi yapanların kendi çocukluklarında okuyup onlarda iz bıraktığı kitaplardan seçilmiş. Ee, o yıllarda elde bunlar vardı. Yani başka eser yoktu. Çocuk, çocuk edebiyatı günümüzdeki kadar gelişmiş değildi ama günümüzde artık öyle değil. Çocuk edebiyatı artık bir uzmanlık alanı. Ee, çocuk sadece çocuk edebiyatı üzerine yazan sayısız yazarımız var ve muhteşem eserler yayınlıyorlar. Ee, artık bu işi e, bilimsel olarak çözmüş durumdalar. Çocuklar nelerden hoşlanır, ee, çocuk edebiyatının içerisinde neler olmalıdır, neler olmamalıdır çok iyi kavramış ve bunun bu minvalde eserler çıkaran çok güzel yazarlarımız, çok güzel yayın evlerimiz var. Ee, o yüzden çocukları zevkine güvenmek, onları biraz serbest bırakmak bence bu konuda yapılabilecek güzel hareketlerden bir tanesi olabilir. Yine de şunu söyleyelim, bu en önemli yüz çocuk seçkisi içerisine alınan e, kitapların pek çoğunu gönül rahatlığıyla çocuklarımıza okutabiliriz. Ben listeyi de zaten aşağıda e, açıklamalar kısmına koyacağım. Orada da görebiliriz. Onun dışında e, bunların dışında başka neler tavsiye edebiliriz çocuklara? Tavsiye etmek şart mıdır bilmiyorum ama benim öğrencilerime e, okuttuğum, tavsiye ettiğim, onların da severek okuduklarını düşündüğüm kitaplar var. Mesela işte e, bu listede yoklar ama bence rahatlıkla bu listede yer bulabilirlerdi kendilerine. İşte Paolo Zannoner'in Varış Çizgisi, e, Lois Lowry'nin Seçilmiş Kişisi, e, Andrew Clements'ın Bunun Adı Finder kitabı ki bunun yanına şeyi de ekleyebiliriz rahatlıkla. E, Andrew Clements'ın diğer kitaplarını da ekleyebiliriz. Hepsi çok güzeldir. Çocuklar çok beğenerek okuyorlar. Natalie Babbitt'in Ölümsüz Ailesi. Bence kesinlikle bu yüz kitap arasında bulunması gereken bir eser. Anlattıklarıyla, düşündürdükleriyle muhteşem bir kitap. E, Forrest Carter'ın Küçük Ağacın Eğitimi muazzam bir kitaptır. Yani bence modern bir klasiktir kendisi. E, Daniel Pennanc'ın Kurdun Gözü kitabı. Yine çocukların çok severek okuduğu kitaplar arasındadır. Ee, burada yok ama Laura e, Meadows'ın Balık kitabı. E, Terry Lynn Johnson'ın e, Umudun Zaferi kitabı. Bunlar benim öğrencilerime tavsiye ettiğim, okuttuğum ve çocukların da çok sevdiği kitaplar arasında. Modern klasikler diyebileceğimiz kitaplar. Bunların dışında pek çok kitap tavsiye edilebilir. E, benim önerim e, çocukları tavsiyelere boğmamak, e, onların zevkine güvenmek, e, onlara bu konuda özgürlük tanımak. E, tabii ki kitap seçmek bir bilinç işi de aynı zamanda. Çocuklar bazen ne seçeceklerini bilemeyebiliyorlar. O yüzden şöyle de bir formül de üretebiliriz. E, bir bizim tavsiye ettiğimiz, bir kendi istediği, bir bizim tavsiye ettiğimiz, bir kendi istediği kitap şeklinde bir e, sistem de oluşturabiliriz. Bu sistemle e, hem onların okuma serüvenine katkıda bulunmuş oluruz, hem de onları tamamen boyunduruk altında tutmamış oluruz. Onlar da kendi özgür seçimlerini yapıp kendi okuma serüvenlerini e, bu şekilde daha anlamlı hale getirmiş olabilirler. E, bununla ilgili daha bilimsel okuma yapmak isteyen e, yetişkinler olursa Profesör Doktor Sedat Sever'in Çocuk Edebiyatı ve Okuma Kültürü diye bir kitabı var. Çocuk edebiyatı nedir? Çocuk kitapları nasıl olmalıdır dair güzel bir eser olduğunu düşünüyorum. Oh be, bitti. Bundan da kurtulduk. Sorumluluktan da kurtulduğumuza göre artık kendi istediğim kitapları anlatabilirim rahat rahat. Ha, bitmemiş miydi video? <clears throat> ee, pardon. <clears throat> Evet arkadaşlar, Çöp Okur kanalındaki bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın, kitapla kalın, e, sevgiyle kalın, kitap okuyun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.